Hürriyet. Galatasaray'dan yeni Fatih Terim paylaşımı. En iyisini istedik. Galatasaray'da Burak Elmas Fatih Terim görüşmesinden ayrılık kararı çıkarken Sarı Kırmızılı Kulüp'ten tecrübeli çalıştırıcı ile ilgili yeni bir paylaşım daha yapıldı. Kulübün sosyal medya hesaplarında paylaşılan görselde "Teşekkürler Fatih Terim" yazısı yer alırken, "Galatasaray için en iyisini istedik, sezon başından bu yana birlikte durmadan çalıştık. Tüm emeklerin için teşekkürler Fatih Terim" mesajı dikkat çekti. Gözden kaçmasın. Fatih Terim, Burak Elmas'la görüşmesinde bu sözlerle çıkıştı. Haberi görüntüle. Sarı kırmızılı taraftarlar, tweet altına Fatih Terim'e sevgilerini gösteren mesajlar bıraktılar. İşte o paylaşım. NTV Spor. Burak Yılmaz'dan Terim'in ayrılığı sonrası paylaşımı. Galatasaray'da kötü gidişatın ardından Fatih Terim depremi yaşandı. Sarı Kırmızılılarda Başkan Burak Elmas ve Fatih Terim bir araya geldi ve ayrılık kararı çıktı. Fatih Terim ile yollar resmen ayrıldı. Bir kesim Terim'in ayrılmasını düşünürken bir kesim de Burak Elmas'a tepki gösterdi. Takımdan birçok futbolcu paylaşımla Terim'e veda etti. Ayrıca eski öğrencileri de Terim'i yalnız bırakmadı. Lille'de forma giyen Burak Yılmaz, Terim'le ilgili imalı bir paylaşım yaptı. Milli futbolcu sosyal medya hesabından yaptığı görsel paylaşımda şu ifadelere yer verdi. Panda, ejderhaya, hangisi daha önemli? Yol mu hedef mi, diye sorar. Küçük ejderha cevap verir, yol arkadaşı. Burak Yılmaz'ın bu paylaşımı sosyal medyada Fatih Terim'in ayrılış şekli nedeniyle Burak Elmas'a gönderme olarak yorumlandı. NTV Spor. Domenec Torrent Galatasaray için geliyor. Galatasaray'da teknik direktör Fatih Terim ile yolların ayrılmasının ardından Domenec Torrent ile büyük oranda anlaşıldı. İspanyol teknik adam bu akşam saatlerinde İstanbul'da olacak. Domenec Torrent kimdir, hangi takımları çalıştırdı? 1962 doğumlu Torrent, Katalan kulüpleri Unió Esportiva Olot ve Guixols'ta futbol oynadıktan sonra 27 yaşında kramponlarını asıp antrenörlüğe başladı. CF Palafrugell, Palamos CF ve Girona FC kulüplerinde teknik direktörlük yapan Domenec Torrent, 2007'de Barcelona B takımında Pep Guardiola'nın yardımcısı oldu. Barcelona'nın 2008-2012 yılları arasındaki 13 kupalı o muhteşem döneminde de Guardiola'nın yardımcılığını yapan Torrent, Bayern Münih ve Manchester City zamanlarında da teknik kadronun ayrılmaz parçalarından biri oldu. Hangi takımları çalıştırdı? 2018 yılında Guardiola'nın ekibinden ayrılan Torrent, Manchester City'nin sahibi City Group'un bünyesinde yer alan ABD takımı New York City'nin başına geçti. Burada geçirdiği bir sezonun ardından bir yıl takım çalıştırmayan İspanyol teknik adam Temmuz 2020'de bu kez şansını Brezilya ekibi Flamengo'da denedi. Burada da umduğunu bulamayan Torrent 4 ay sonunda görevinden ayrıldı. 59 yaşındaki İspanyol çalıştırıcı, Kasım 2020'den bu yana herhangi bir takımda görev yapmıyor.
Guardiola ile 521 maça çıktı. Kariyerinin büyük bölümünde Pep Guardiola'nın ayak izlerini en yakından takip eden isimlerden biri olan Domenec Torrent, efsanevi teknik adamla birlikte 521 maça çıktı. 2007'de Guardiola'nın ekibine katılmadan önce ve 2018'de ayrıldıktan sonra teknik direktörlük yapan Torrent, toplam 86 maçta takım yönetti. Torrent bu karşılaşmalarda 44 galibiyet alırken 29 kez de sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Pro lisansı var mı? Hangi oyun sistemini tercih ediyor? Domenec Torrent, teknik direktör olarak çıktığı maçlarda 1,76 puan ortalaması yakaladı. UEFA Pro lisans sahibi olan Torrent'in tercih ettiği oyun sistemi 4-2 ila 3-1. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.